Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda başlıktan da görmüş olacağınız üzere sonunda bir setimiz tamamlandı. Benim aylardır stoğa girmesini beklediğim bir üründü ve bugün elime ulaştı. Neden bu böyle bantlı, üzerine böyle hafiften mor bir etiket var derseniz bu kitap yurt dışından geldi ve gümrüğe takıldı. Bu kitap kanalımda önceden ön bakış incelemesi olan bir kitap. Bazılarınız hatırlıyordur, izlemiştir. Bu videoda da hızlı bir ön bakış yapacağız tüm set genelinde. Kısa ara bir video olarak düşünebilirsiniz. Alacaklar için de ufak bir rehber olacak. Yine klasik bir gümrük sunma ücreti verdiğim yirmi beş lira civarında. Buradan açıyorum çünkü öbür tarafta adres bilgileri falan var. Hiç o topa girmeyelim. Şimdi benim bunu geçen videoda aylık alışveriş videosunda ayıkmam gerekiyordu. Bunların paketlemesi bu şekilde oluyor. Ben öbür paketlemeyi bu zannettim. Neyse bir takım şeyler oldu. Asıl paketleme bu göreceğiniz üzere. Vay be. Şimdi size önce kutunun içinden çıkanlarını göstereyim. The Girl From Other Side serisinin üçüncü cildi bu şekilde. Bu da dördüncü cildi ve seri tamamlanmış oldu. Çok hoşuma giden bir edisyon. Bunun Türkçesi çıkmış olsaydı da ben yine bu edisyonu alırdım. Gerçekten üst düzey bir kalitede. Şöyle hepsini de bir göstereyim. Göreceğiniz üzere bu şekilde. Biraz tuzlu olsa da benim için toplaması keyifli bir seriydi. Her ne kadar üçüncü cildini bulmam bir tık zor olsa da oldukça mutlu etti beni. Şimdi bakalım gelen parçamızda bir sıkıntı var mı, sonrasında ufak seri hakkında size bilgilendirmeye geçeceğim. Bu arada ben bunları okumadan açmayı tercih etmiyorum. İlkini ilk video için açmıştım. Seri tamamlanana kadar da açmayı düşünmüyordum ki tamamlandı. Şu an okuduğum zaman açacağım serileri tek tek ve hasarı yok gibi gözüküyor. İlk kitap genelinde size detayları gösteririm zaten. Dördüncü kitap bu arada çok iyi duruyor ya. Cidden hayran olunası bir edisyon. Bu seriyi benzetebileceğiniz bir seri, Siren genel olarak çıkan serimiz. Buna benzetebilirsiniz. Yakın tarzda seriler. İlk kitaptan görseller göstereceğim. Diğerlerinden göstermemiz tabii ki spoiler olacağı için gösterim sağlamayacağım. İç kapağımızda şunu da böyle koyalım. Buradan güzel bir yükselti olmuş olur. Bir detayımız var. Şöyle yaparsak gayet uygun kaçacaktır. Bir sonraki sayfaya geçtiğimizde bizi renkli bir sayfa karşılıyor. Bu diğer ciltlerde de aynı. Bu ana kapağımızın full hali. Kenarda bu yaldızlar olmadan. Bu kısımda içerikler kısmımız var. Deluxe edisyon olduğunu belirtiyor. Ve burada da çok tatlış bir posterimiz var. Benim sevdiğim sahnelerden biri. Seriyi full tüketmedim. Sadece bir kısmını okumuştum. Ondan sonra dedim ki bu seri benim için çirmiş kaftan ve koleksiyonuma ekledim. İlk sayfasında bu şekilde renkli başlıyor yine. Burada bir tam panelimiz var. Çok güzel bir panel bence yine. Ve son renkli panelimizde mangamıza başlıyoruz. Mangadan birkaç panel daha gösterip size ufak bir hikayesinden bahsedeceğim sonra. Ve kendine has çok sevdiğim bir çizim tarzı var. Bu mangakanın başka eserleri de var bu arada.
Manganın son kısmına gelelim. Orada bir detay var mı? Ona bakalım. Şimdi göreceğiniz üzere burada künye kısmımız var. Sonunda da ufak bir böyle detayımızla tamamlanmış oluyor. Bu diğer ciltlerde de aynı. En son içine de böyle arka tarafında böyle bir kağıdı çıkıyor. Bunun hangi ciltleri kapsadığını gösteren bir içerik bu. Ufaktan da hikayesinden bahsediyor ve etiket fiyatını da buradan görüyoruz zaten. Şimdi size hikayesiyle birlikte ufaktan da mangakamızdan bahsedeceğim ve serinin kendisinin ulaştığı popülariteden ve bunun serileştirilmesiyle alakalı ufak bir olay olmuştu. Ondan bahsedeceğim. Hikayemiz şu şekilde. Ben spoilersız bir şekilde bu arkadaki yazan kısımdan değinerek gideceğim sizlere. Bir zamanlar uzak diyarlarda iki adet krallık varmış. Bir dokunuşla dokunduğu kişiyi lanetleyebilen çarpık canavarların yaşadığı dışarısı ve insanların barış ve huzur içinde yaşadığı içerisi adı verilen bir diğer krallığımız var. Bu göreceğiniz iki karakterimizin asla karşılaşmaması gerekirmiş. Ama bu ikilimiz tanıştığında bir peri masalımız başlamış oluyor. Hikayemiz bu insan ve insan olmayan iki karakterimiz arasında geçiyor. Mangakamızın en çok satan eseri bu oluyor. The Girl From Other Side. Serimizin bir adet özel bölümü var animeleştirilmiş olarak. Ondan sonrasında bir Kickstarter projesi açılıyor. Serinin uzun bir animesinin yapılması için ki o da başarılı oluyor ve gerekli bütçe toplandıktan sonra serinin bir animesi yapılıyor. Toplamda dört cilt oluşacak şekilde yapılmış bu eserin her birinin içinde üç cilt barındırıyor. Son cildinde iki cilt barındırıyor. Bir ciltte özel içerikler barındıran kısmı var. Sizi detaylarla baş başa bırakıp keyifli okumalar, seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.